Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki dersimizde ne yapmamız, ne yaptığımızı aslında bir hatırlayalım. Önce bir final form çıkarmıştık aslında. Jacobian'da aslında Taylor serisinin nasıl açıldığını, bu seriyi açtığımızda gerçekten lineerleştirmenin nasıl gerçekleştirdiğini ve bu formu nasıl state space'e çevirebildiğimizi bir önceki derste anlatmıştık. <clears throat> Artık bu formların üzerinden, yani nonlinear ve lineer, yani lineer ve lineer olmayan sistemlerin kontrolünü biz ayrık modelde, ayrık zamanda nasıl yapıyoruz? Aslında ona bir giriş yapacağız bu derste. O yüzden bakın geliyorum. Öncelikle şöyle bir <clears throat> başlık atıyorum. Discrete Control of M C K in Jacobian System diye bir başlık atıyorum buraya. Şimdi bunun farkı ne olacak bir önceki dersteki yaptığımız modellerden? Artık ayrık formu kullanarak bunu yapacağız. Bakın şu ana kadar biz ne yapmıştık? Hep continuous sistemlerin aslında nasıl Taylor'la gerçekten Jacobian matrisinin çıkarıldığını ve bu sistemlerin nasıl lineerleştirildiğini Taylor serisiyle göstermiştik. Artık ne yapacağız? Ayrık formda bunları aslında gerçekleştirmeye çalışacağız. Bunu da yaparken arkadaşlar ilk ne yapacağım? Bir kere gideceğim, bir nonlinear kontrolcü tasarlayacağım. Şimdi bakın, nonlinear kontrolcüdeki amacımız ne? Aslında sistemin gerçek karakteristiğini, yani biz ayrık formda gerçekten bunu kontrol ettiğimizde bir gömülü yazılımın içine, gömülü işlemcinin içerisine biz bunu koyduğumuzda, yani yazılımla aslında biz bunu gerçekleştirdiğimizde biz bütün modeli bildiğimiz halde bunun performansını, yani kontrolcü performansını nasıl değerlendirebileceğimizi göreceğiz. Yani bu bizim aslında neyimiz olacak? Referans modelimiz olacak. Neden olacak? Aynı continuous sistemdeki kontrolü anlatırken yaptığım gibi biz ne yapacağız? Nonlinear kontrolcüyle, yani bütün sistemi bildiğimizi varsayacağız ve gerçekten bu sisteme kontrolcüyü nonlinear olarak uyguladığımızda en iyi, en optimum sonucu elde edeceğiz. Ve biz Jacobian'ını çıkarıp lineerleştirdikten sonra bu sistemi aradaki farkı gözlemlemeye çalışacağız. Yani biz buna nonlinear kontrolcü değil de <clears throat> bir lineer Jacobian kontrolcüsü tasarladığımızda arasında nasıl bir fark oluşuyor onu görmeye çalışacağız. O yüzden ben ilk etapta ne yapacağım? Lineer olmayan bir kontrol dizaynı aslında burada yapacağım. Peki ben onu nasıl yapabilirim? Burada. Şöyle geliyorum bir kere. Benim bir öncelikle neyim olacak? Bir error sinyalim olacak.
Şuraya bir değil de is diyelim. Bu zamana kadar hep ne yapmıştık arkadaşlar aslında? Hep şunu yaptık. Hep konum kontrol ettik. Bu uygulamamızda aslında gidelim ne yapalım? Hız kontrolü yapalım. Gerçekten hızı istediğimiz seviyeye getirecek bir tane kontrolcü biz tasarlayabiliyor muyuz? Onun için aslında uğraşalım. Bu yüzden bakın ne yapıyorum? Bir tane error fonksiyonu tanımlıyorum. Burada bir tane V R K diye bir benim neyim var? Referans aslında hız değerim olacak. Ve ben bunu ne yapacağım? Sistemin kendi hız değerinden, yani ölçtüğüm değerlerden ben bu V K'dan çıkarıp error sinyalimi burada hesaplayacağım. Ben nonlinear bir kontrolcü tasarlamak için aslında burada ne yapıyordum? Bir tane E K artı bire, yani bir sonraki döngüde bunun enerjisini azaltmak için ne yapıyordum? E K artı bir diye bir formda tanımlıyordum. Bunun içine geliyordum. V R'nin içerisine K artı bir yazıyordum. Buraya da V K artı bir ifadesini koyuyordum. Zaten bakın bu ikinci ifadem benim neyim oluyordu? Benim sistemimin denklemini veren ifadem oluyordu. System Equation of Motion'ım oluyordu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bakın şöyle bir boşluk açayım. Eğer ki ben bu ifadeyi tanımlamak istersem bakın ne yapacağım? Benim sistemimde normalde ne vardı? Burada şöyle bir şey vardı. Onu da yeşille yazayım. Benim V K artı birli sistemim nasıldı? V K artı birli sistemim tam olarak şuydu. V K eksi bir artı ne vardı burada? iki çarpı D T ifadem vardı. Şöyle bir parantez açıyorum buraya. Bir burada ne vardı? Eksi C sıfır çarpı bir parantez içerisinde eksponansiyel V K eksi bir eksi E üzeri eksi V K eksi bir bölü E V K eksi bir artı E V K eksi bir ifadem vardı. <clears throat> Ve bunun içinde ne vardı? bir bölü m ifadem vardı. Diğer yandan neyim vardı burada? A çarpı bir eksi eksponansiyel şöyle x k eksi birim vardı burada. Bunun başında bir eksi var arkadaşlar. Bu parantezi de kapattıktan sonra bakın çarpı olarak bir bir bölü m ifadem burada vardı. Yani a çarpı bir eksi eksponansiyel şu ifadem çarpı bir bölü m. Şimdi bakın burada tam olarak düzgün yazamadım onu. O yüzden bakın şuradaki formdan aslında size gösterebilirim. Şurada ikide yazdığım şey neyse aslında orada da o var arkadaşlar. Peki ben bunu ifade ederken bakın ne yaptım? Burada bir parantezi kapattım. Bir de bunun yanına gideceğim, ne yapacağım? Artık kontrolcü sinyalimi de ayırmak istediğim için ben burada artı diyorum. O kontrolcü sinyalin içerisinde iki çarpı dt bölü m ifademin yanında da f k eksi bir gibi bir ifadeyi buraya koyuyorum.
Şimdi bakın ben bunu neden yaptım? Aslında şundan yaptım. Bakın benim sistemimin parametrelerini, state'lerimi geçirebildiğim bir durumum var. Bir de bunun yanında f'im var benim burada. Ben şimdi bunu neden bu şekilde yazdım? Aslında şundan, kontrolcü girişini ben burada ayıracağım ki gerçekten şu error'ın içine yazdığımda ben bu f'i gerçekten çekebileyim buradan. Rahat bir şekilde. Peki şu ifadeyle bakın. Şuradaki ifade arasında, iki ifadesi arasında bir fark var mı? Hiçbir fark yok arkadaşlar. Sadece ne yaptım? Şu f k eksi bir bölü m'i dışarıya aldım. Peki bunu neden yaptım? Aslında şundan dolayı. Bakın buraya geliyorum. Benim ifademin içerisinde bakın şurada V K eksi bir ifadem var ya. Şu ifadelerin hepsini yukarıdaki ifadenin şöyle alıyorum. İşimi kolaylaştırmak için arkadaşlar buna küçük f k eksi bir diyorum. Bakın bu küçük f k eksi bir. Buraya da arkadaşlar şu ifademe de bakın burada ne diyeceğim? G ifademi koyacağım. K eksi bir ifademi koyacağım. Bakın iki D T bölü M olduğu için burada k eksi bire bağlı herhangi bir şey olmadığı için bu k eksi biri de buradan atabilirim. O yüzden bakın benim son formum aslında burada neye benzeyecek biliyor musunuz? Onu da maviyle yazacağım. Şöyle. Benim aslında gerçekten basitleştirdiğim formum burada V K artı bir eşittir. Burada neyim olacak? Bir F K eksi bir artı G çarpı büyük F K eksi bir ifadem burada son olarak benim karşıma çıkacak. Bakın bunu ben neden yapıyorum? Sadece buradaki bu karışık terimlerden kurtulmak için, bu kompleksliği aslında kaldırmak için arkadaşlar. Bunu aslında şey diyor, aslında bunu nonlinear kontrolde çok görürsünüz. Genelde feedback linearization'da bu forma toplanır. Yani kuvveti ve şey kuvvetin değerini, yani kontrolcü input'uyla diğer state'lerin bütün durumlarını adamlar ayırırlar ki gerçekten bunu ne yapabilsinler? Canonical forma sokabilsinler arkadaşlar. Tabi bundan daha sonra bahsedeceğiz ama <clears throat> siz yine de bu ekstra bilgiyi şu anda alın. Şimdi bakın bu ifadeleri ben gerçekleştirdikten sonra ona geliyorum. Ne yapacağım? Artık kontrolcümü ben burada türetebilirim. Benim son formumda artık E K artı birimin ne olması lazım? Burada E K artı bir eşittir. Bunun içerisinde bakın bir V referans K artı bir vardı. Bunun dışında da V K artı bir ifadem vardı. Peki ben bu V K artı biri nasıl yazabilirim? F K eksi bir şurada küçük f K eksi bir eksi G çarpı ne olacak burada? Büyük F K eksi bir ifadem olacak. Bakın bunu state'i gösteriyor. Bu da kontrolcü input'unu aslında bana gösteriyor. <clears throat> Şimdi bakın bizim burada gerçekten kontrolcü performansını sağlayabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Şunu yapmamız gerekiyordu. E K artı birin Bir A E katsayısıyla E K ile çarpımını gerçekten gerçekleştirebilmemiz gerekiyordu. Neden? Çünkü E K artı bir eşittir diyorum ya ben burada A E'yi. Eğer ben bu A E'yi burada eksi bir ile bir arasında seçersem bu E K hep ne yapacaktı? Aşağıya doğru böyle sıfıra doğru gidecekti. Eğer error'üm benim sıfırsa, yani hata değerim sıfırsa zaten sistemde, ben bu sistemde ne diyebilirim arkadaşlar? Benim sistemim kontrollü ve stabil bir şekilde davranıyor ve referansta takip ediyor diyebilirim. O yüzden bakın benim bu yukarıdaki ifadeyi ne yapmam lazım? Kontrolcüyü tamamlamak için A E E K ifadesine eşitlemem gerekiyor. Ve ben buradan ne yapacağım? F K eksi bir ifadesini elde edeceğim arkadaşlar. Şimdi bakın. O zaman bu ifadem buysa bakın şuraya geliyorum. E K artı birimin neye eşit olması gerekiyor? A E çarpı E K'ya eşit olması gerekiyor. Aynı şekilde de bakın bu ifadem burada V R K artı bir eksi küçük f K eksi bir eksi G çarpı büyük F K eksi bire eşit oluyor arkadaşlar. O zaman bakın ben ne yapabilirim? Bu F K eksi biri karşıya atıp A E E K değerini diğer tarafa atıyorum. Yani bunu sağ tarafa, F K eksi biri sol tarafa atıyorum. Buradan ne geliyor? G çarpı F K eksi bir eşittir. Bakın karşıya attım. Burada ne var? V R K artı bir eksi küçük f K eksi bir. Karşıya attığım için A E çarpı E K ifadem oluyor. E ben bunları G'ye böldüğümde zaten neyi elde edeceğim arkadaşlar? Son kontrolcü kuralımı elde edeceğim. F K eksi bir eşittir bir bölü G büyük parantez içerisinde V R K artı bir eksi F K eksi bir eksi A E E K ifadesini burada elde etmiş oluyorum arkadaşlar. Yani benim kontrolcü kuralım nonlinear'de bakın ve ayrık formda, yani discrete formunda neymiş? Bu ifadeymiş arkadaşlar. Yani ben bu ifadeyi gerçekten kullandığımda, sisteme geri beslediğimde, herhangi bir D T'de, herhangi bir örnekleme periyodunda ben bu sistemi kontrol edebileceğim arkadaşlar. O yüzden bakın biz bu ifadeleri zaten buraya tanımladığımızda, verdiğimizde <clears throat> demek ki biz ne yapabileceğiz? Herhangi bir gömülü işlemcinin içerisinde bu yazılımı gerçekleştirerek, bu kuralı kullanarak aslında sistemleri kontrol edebileceğiz.
Ama bizim aslında neyimiz vardı? Buradaki amacımız sistemi lineere çevirelim ki gerçekten bunun ilerleyen zamanlarda, yani gelecekteki zamanda ya da geçmişteki zamandaki yaptığı hareketleri de kontrol edebilelim. Bakın, non-lineerle lineer kontrolcü arasında çok ince bir ayrıntı var. Bakın sonuçta her sistem aslında non-lineer. Çünkü hepsinin zaten parametreleri değişiyor. Zamana bağlı parametreleri var. Farklı farklı parametreleri var. Lineer aslında çok az sistem var arkadaşlar. Peki biz niye lineer kontrolcü tasarlıyoruz? Bakın non-lineerde arkadaşlar siz gelecekteki değerler için herhangi bir sistem modeli öneremezsiniz. Bu ne demek? Bakın onun aslında yeri gelmişken burada anlatayım. Örneğin bakın biz bir sistemi lineer olarak kontrol ediyorsak. Şöyle. Mesela bizim hız değerimiz var ya burada. Şöyle bir referansın içerisinde gerçekten şöyle gidiyor ve oturuyor kontrol ettiğimizde. Bakın bunun t eşittir onuncu anında biz non-lineer'de ne yapamıyoruz biliyor musunuz? Non-lineer'de. Biz estimation yapamıyoruz arkadaşlar. Bu ne demek? Bakın bu sistem non-lineer olduğu için biz zamanda bunu öteleyemiyoruz. Biz lineer teoriden ne biliyorduk arkadaşlar? Eğer sistemimiz bizim lineerse, yani f eşittir a çarpı x gibi bir değerse, bakın ben burada a'yı biliyorsam x'e herhangi bir değer verdiğimde, beş verdiğimde, dört verdiğimde, üç verdiğimde y'nin değerinin beş a, dört a, üç a olduğunu biliyorum. O yüzden bakın ben burada zamana bağlı olmuyorum. Yani ben bunun Laplace'ını aslında alarak burada ne yapabiliyorum? Son raddede bu sistem nereye oturur onu gözlemleyebiliyorum arkadaşlar. Non-lineer'de bakın biz bunu yapamayız. Çünkü bunun zaten frekans domainine çeviremeyiz. Bunu frekans domainine çevirsek bile zamanda öteleyemeyiz. Çünkü non-lineer formlarda biz ne yapamıyoruz? Şunu yapamıyoruz. Yani bu biraz matematiksel olarak size karışık gelebilir ama T A Y eşittir T artı bir anıyla T artı on anını biz non-lineer'de birebir cast edemiyoruz. Buna linearity diyorlar. Ama aslında bir anlamda buna nedensellik ilkesine de aslında biraz bağlıyor. Ama o konuya çok girmeyeceğim yani işin açıkçası. Sadece yani şunu anlayın. Biz bir sisteme lineer kontrol tasarladığımızda on saniye, yüz saniye, bin saniye sonra da onun nereye gidebileceğini tahmin edebiliyoruz artık. Ama bu sistem non-lineerse bunu yapamayız arkadaşlar. Estimation yapamayız. Çünkü sadece ve sadece lineer zamandan bağımsız bir şekilde kontrolcü tasarımına izin veriyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki derste lineerleştirdiğimiz sistem üzerinden bu sefer bir kontrolcü tasarlayacağız ve o kontrolcünün de denemelerini aslında hem Matlab'de hem Python'da yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ama öncelikle ne yapacağız? Teorisini verip bu teoriye göre gerçekten kontrolcü tasarlamaya çalışacağız arkadaşlar.